Güzel bir yaz gününden merhaba.
Merhaba.
Yaz geldi, aynaya daha çok bakar olduk. Bazı şeyler gözümüze daha çok takılır oldu. Hocam, ne, nasıl gidecek bu gıdı?
Peki e, gıdının gitmesi için neler yapılır?
Mert hocam çok uğraştık, yogalar yaptık, iğneler batırdık, masajlar, çok özel pahalı kremler. O gıdı gitmedi mi gitmiyor.
Aslında bu kadar uğraşmaya gerek yok. Bu işin daha kolay, daha basit ve daha kesin bir tedavi yöntemi var. Bu da e, gıdı liposuction, lazer yöntemiyle. E, bu yöntemde gıdıdaki lokalize yağlanma azaltılıyor. Aynı zamanda lazerle yaptığımız için ciltte de bir sıkılaşma elde ediyoruz.
Eskiye göre daha gergin, daha zinde bir dinç.
Ee, yani evet, buradaki e, bu bölgedeki yağlanmanın e, gitmesi kişiyi daha çekici gösteriyor. Çene hattının belirginleşmesi kişiyi daha çekici gösteriyor. En, en önemli şeylerden biri de e, yani gıdı e, kişiyi daha kilolu gösteriyor. Daha yaşlı gösteriyor. Gıdının gitmesi kişinin daha genç görünmesini, daha zayıf görünmesine katkıda bulunuyor.
Hocam biz hepimiz o gıdımız gitsin istiyoruz. Peki iyileşme süreci nasıl? Ee, geri döner mi?
Aslında işlem böyle çok ağrılı, sızılı bir işlem değil. Lokal anesteziyle burada klinik ortamında e, uyguluyoruz. İşlem sonrası normal günlük hayatınıza devam edebilirsiniz ama bir korse kullandırıyoruz. E, bu korse ortalama bir, bir hafta falan ben hastaların takmasını istiyorum ve masaj sonrasında önemli bir şey. E, gıdı lazer liposuction aslında kesin bir tedavi yöntemi. E, gıdıda bir daha yağlanmanız olmaz.
Wow. O zaman şikayetimiz varsa geliyoruz, klinik ortamında liposuction yaptırıyoruz ve buradan çıkarken aslında gıdısız çıkıyoruz.
Yani evet, aynen öyle.
Daha güzel ne olabilir? O zaman kliniğe bir kahve içmeye bekleriz.
Görüşürüz, bekliyoruz.